Merhaba canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle beraber sabah kahvaltısı için domatesli sos hazırlayacağız. Bir yıl garanti veriyorum, hiçbir şey olmuyor. Tadı gerçekten harika oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Buyurun hep beraber yapalım. on kilo Bursa domatesi kullanacağım. bir kilo süs biberi kullanacağım acı. bir kilo kıl biberi kullanacağım tatlı. bir demet maydanoz kullanacağım. bir kilo kapya biber kullanacağım. Şöyle beş baş sarımsak da ısladım suya çabuk soyulması için. Malzemelerin hepsini yıkadım, kuruladım. Şimdi yapımına geçelim. Domateslerimin önce başını alacağım şöyle. Sonra dörde böleceğim. Ben tahta kullanamıyorum. Sonra rondoma ekleyeceğim. Rondoda çekeceğim domateslerimi. Şöyle dörde böleceğim hepsini. Domateslerimi kesip kesip rondodan geçireceğim. Evet, yeterli bu kadar. Evet, size de göstereyim. Evet, tencereme boşaltacağım. Böyle hepsini yapıp. Canlarım, domateslerimi bitirdim, rondodan geçirdim. Kapya biberimle sarımsaklarımı da geçirdim rondodan. Şimdi biberlerimi geçireceğim. Şöyle üçe dörde böleceğim kapya biberlerimi. Ben tarifi fazla uzatmayı sevmiyorum. O yüzden hepsini göstermiyorum. Rondodan çektiğimi söylüyorum zaten. Bir defa gösteriyorum, yeterli bence. Evet, bunları böyle rondodan geçireceğim. Süs biberlerimi de şöyle başına alıp rondodan geçireceğim hepsini. Ya da karışık da çekebilirsiniz, fark etmez. Zaten hepsini beraber katacağım biberlerin. Şöyle.
Böyle katabilirsiniz de. Zaten karışacak ikisi. Eklerken de. Ama maydanozumu ince ince kıyacağım. Rondodan geçirmeyeceğim. Evet canlarım. Kıl biberimi çektim. Şöyle süs biberimi de temizledim. Rondoma ekledim. Şimdi bunu da çekeceğim. Evet, yeterli bu kadar. Canlarım, bu tarifi rahatlıkla deneyebilirsiniz. Eğer sevmiyorsanız acı biber, yarım kilo süs biberi yapıp bir buçuk kilo da kıl biber yapabilirsiniz. O sizin kendi damak zevkinize kalmış. Acılığını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ama kilosunu değiştirmeyin. Aynı olsun tarif. Evet, süs biberimi de yaptım. Bunu da boşaltıyorum. Evet canlarım, bütün malzemelerimi rondodan geçirdim. Maydanozumu da ince ince doğradım. Pişirmeye geçelim. Evet canlarım, tenceremi ocağa aldım. Şimdi ağzını kapatacağım. Domateslerimin kaynamasını bekleyeceğim. Ara ara kontrol edeceğim ama kaynaması için. Evet canlarım, domatesim kaynadı. Ağzını açtım şöyle. Ara ara karıştıracağım. Suyunu çekmesini bekleyeceğim yavaş yavaş. Domatesim kaynayınca şöyle kapya biberle sarımsaklarımı ekliyorum. Böyle hepsini elli dakika kaynatacağım toplamda. Ondan sonra diğer malzemelerini ekleyeceğim. Baharatlarını ekleyeceğim. Toplamda bir saat kaynatacağım. Ben fazla suyunu çektirmeyeceğim. Çünkü kavanoza katınca da suyu çekiyor. Durdukça soğudukça suyunu çektiği için tam kurumasını istemiyorum sosumun. elli dakika pişireceğim böyle. Üzerini de kapatıyorum ağzını. Ara ara karıştıracağım ama açıp ağzını on dakikada bir.
Canlarım elli dakika oldu. Evet. Sosum pişti şöyle. Şimdi diğer malzemelerini ekleyeceğim. Baharatlarını ekleyeceğim. Ondan sonra on dakika daha pişireceğim. Toplamda bir saat pişmiş olacak. Şöyle biberlerini ekliyorum. Tam doldurmayacağım. Şöyle beş yemek kaşığı yemek tuzu ekleyeceğim. dört yemek kaşığı çörek otu ekleyeceğim. Güzel bir tat vermesi için. iki su bardağı üzüm sirkesi ekleyeceğim. Bardağım iki yüz milim. Şöyle iki su bardağı zeytinyağı ekleyeceğim. Siz normal yemek yağı da kullanabilirsiniz. Ya da bir su bardağı zeytinyağı, bir su bardağı yemek yağı da kullanabilirsiniz. O damak zevkinize kalmış. Evet. Güzelce karıştıracağım hepsini. Böyle on dakika daha kaynatacağım. Baharatlarıyla, biberle beraber. Evet canlarım, bir saat geçti. Sosum oldu. Şöyle karıştırayım. Evet. Özleşti. Ve kavanoza katınca dinlendikçe kendi suyunu çekecek. Daha çok özleşecek. En son maydanozunu ekliyorum. Ben önceden eklemiyorum. Maydanozun fazla ölmesini istemiyorum çünkü. Maydanozları ekledikten sonra şöyle karıştıracağım güzelce. Canlarım, ocağın üstündeyken dolduracağım kavanozlarımı. Altını kısacağım. Lütfen kapak kullanırken sıfır olmasına özen gösterin. Konservelerin bozulmaması için ve kapağınızın tam tutması için. Aldıktan sonra on dakika kaynattım ben. Ondan sonra güzelce kuruladım. Videoya çekmedim. Uzun olmasını istemediğim için, sizi sıkmak istemediğim için anlatarak söylemek istedim. Şimdi yavaş yavaş ekleyeceğim kavanozlarıma. Evet, kattan sonra şöyle el beziyle kenarını siliyorum. Peçete de kullanabilirsiniz.
Lütfen karıştırarak katın. Evet canlarım, kavanozlara doldurdum, bitti. Ters çevirmedim. Şöyle göstereyim. İçine çöktü zaten kaynar olarak doldurduğumuz için. Ocaktayken doldurduk çünkü. Gerek yok ters çevirmeye. Tuttu bile kapaklarım. Şöyle göstereyim hemen. İçine çöktü. Evet, şunu da göstereyim. Gerçekten harika oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Pişman olmayacaksınız. Eminim. Harika bir tadı var. Verdiğim ölçüleri lütfen aynısını yapın. Bunu yaptıktan sonra iki gün sonra açabilirsiniz. Kıvamı kendine gelecektir. Zaten soğuyunca daha çok koyulaşacak. Kavanozu açtıktan sonra kapağını lütfen dolaba kaldırmayı unutmayın. Ve eminim yirmi gün gidiyor. Denedim çünkü. Dolapta hiçbir sıkıntı olmuyor. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek olup abone olursanız sevinirim. İnşallah tarifimi dener ve beğenirsiniz. Yapacak olanların şimdiden eline sağlık, afiyet olsun. Evet canlarım, bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.